Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş ŞERİATİL İSLAMİYYE. Örf ikiye bölünür. İslam'ın ruhuna uygun örf İslam'da delildir. İslam'ın ruhuna ters olan örf fasıt müfsittir. Onun için MAKASIDÜ'Ş ŞERİA tüm ilimlerin ana çeşmesi. Örfle sıkı sıkı bağ vardır. Mimma sebek tattadihul alakatu beynel a'rafil mu'tebere ve makasıdü'ş şeria. Örf-i mu'teberi hakiki mesuh makasıd-ı şeria ile içli dışlıdır. Haysu inne hazihil a'rafel hasene elleti akarretha şeria ahalet aleyha kema fi'n nefaka vel ekli min malil yetimi lil veliyyil fakir hatta utlikat fi ba'dil ahkami rucu'an ilel urfi kema fil hirzi vel ikrami vel ihsani ve gayri zalik innema ra'at mesalihel mükellefin. Şimdi bizim ahkam-ı İslam bakıyorsun ürfe ihale eder. El a'rafu el ma'rufu urfen kel meşruti şartan. El adatu muhakkeme diyorlar. E, bunu ürfe götürün. Çok meseleler ürfe ihale edilir ya. Şeriat bu ürfü delil tutar. Hırz. Hırz size söyledim, hırsızlıkta hırz vardı. Mesela eşeği getirsen, ahura koysan hırzdır. Ama dışarıda olsa hırz değildir. Bunu kim belirler? Örf. Niçin İslam şeriatının mekasıdı örfü delil tutmuştur, meşru olan örf? Çünkü bunlar, bu örf var ya, mesalihül mükellefin, insanların maslahatı içindir. Ve raf'ul haraci anhum, insanları haracı insandan kaldırmaktır. Ve kâne fil ahzi bil urfi ve rucu'i ileyhi fi hâzihil ahval tahkikan li mesalihil ibad. Fe kâne muhakkikan lil mekasid. Ve örf mekasidi şerianın muhakkikidir, müsbitidir. Lazım melzumdur ha. وَلِهَذَا لَوْ تَحَدَّدَ قَدْرٌ مُعَيَّنٌ مِنَ النَّفَقَةِ مَثَلًا فَلَرُبَّمَا حَرَجَ الْمُنْفِقُ إِذَا تَعَسَّرَ أَوِ الْمُنْفَقْ عَلَيْهِ إِذَا تَغَيَّرَ الْحَالُ وَكَانَ الْمُنْفِقُ مُوسِرًا فَدَفْعًا لِلْحَرَجِ رَجَلَ تَقْدِيرُ النَّفَقَ إِلَى الْعُرْفِ حَالَ الْمُنْفَقِ. Bakın, sen mahkemeye gidersen İslam şeriatın hakim ve kadısı onu belli bir şeye bağlayamaz, tahdit edemez. Örfe göre kişi nafakayı verecek. Münfik, nafaka veren, münfak aleyhi, nafaka alan. Eğer hakim bunu tahdid ederse kime sıkıntı çıkar? Bazen iki tarafa da çıkar. Belli bir şey söyler, belki enflasyon, devalüasyon neticesinde nice zorluklar çıkar. Öyleyse zamana göre, zemine göre, atmosfere göre, enflasyona göre, devalüasyona göre örf neyse o. Nafakayı böyle etmek daha doğru. İnşallah anlaşılmıştır. Keza lev iltezemel alimu bi fetva imamin ala urfin fi beled. Bir alim gitti dedi ki İmam Malik Medine-i Münevvere'de ne demişse o. Medine'nin fetvasını, örfünü getirse Konya'da uygularsa sıkıntıya sebep olmaz mı? Bak fetvalar zaman zemine göre değişir. El fetva tetegayyeru bi tegayyiril ahvali vel ezman. Alimlerin sözü değişir. Ama nususlar değişir mi? Hayır. Örfe dayanan fetvalar değişir. Meseleyi karıştırma. İslam ahkamların bazı fetvaları sabittir. Olağanüstü kıyamete kadar aynıdır. Akidevi noktalar, bazı nasa dayanan imani noktalar. Ama bazı meseleler ahkamlarda örfe dayanıyorsa, burası örf değişirse ahkamlar değişir. Fi kullil bilad ve in ihtelefetil a'raf değişirse de örfler rubbema edda zâlike ilel haraci ve dîk. Aynı örfü bir tutamazsınız. Dak. Haraca sebep olur. فكانت المصلحة في تغير الفتوى الاجتهادية بتغير العرف. هذا ما فعله الأئمة الأعلام. Büyük ulema şeriatının ruhunu anlayanlardan, Allah bizleri de onlardan eylesin. İşte bunlar örfü esasa almışlar, insanların haraca girmemesi, zorluğa girmemesi, zaman zemine göre fetvaların değişmesi buna bağlamışlardır. Mekasıd-ı şeriayı böyle uygulamışlardır.
Kullu zâlike yedullu ala tahkikil urfis sahih lil maslaha. Liza akarrethu şeriatu ahalet aleyhi. Ahale demek nice noktaları ürfe bağlamış, ihale eylemiş. Tahkiken li makasidiha min celbil hayri ve def'i darar. Dedim ya, İslam'ın beş ana külliyatı hamsesi var. Hifz edilmeye muhtaç. Bunlar hepsi de bir kaideye bağlı ha. Def'ül medarre, celbul maslaha. Bu kaide de insanların maslahatı içindir. Hocam namaz kılsam niçin kılıyorum? Allah namaz kılmayı takla atmaya muhtaç mıdır? Meyvesi sana döner. Topluma döner. Hocam niçin oruç tutuyorum? Allah oruca muhtaç mıdır aç olmama? Maslahatı sana döner ve topluma döner. Zekat topluma döner. Hac kongresi topluma döner. Yoksa Allah'ın kanunları insanların maslahatı içinde muraat edilmiştir. Mesela ayeti dinleyin. Kâlallahu Teala Bakara iki yüz otuz üç. Vel validatu yurdi'ne evlâdehunne havleyni kamileyn. Analar iki sene üst üste, hangi sene? Hicri mi şemsi mi? Yani kameri, kameri. Limen arada en yutimmer radâ'eh, emzirme iki sene çocuğun hakkıdır. yirmi dört. Ve alel mevludi lehu dedi. Rizkuhunne ve kisvetuhunne. Nereye bağladı? Bil ma'rufi, örfe bağladı. Kur'an dahi örf diyor. Şimdi bu ayette vel validatu dedi. Analar, babaya ne dedi? Mevlud lehu dedi. Vel valid demedi. Kur'an acayiptir ya. Mevludu lehu işaret var. Delaleti işari. Baba mesuldur. Lehu diyor ya, senindir, senin. Nesep ona gider. Niçin nesebi ona verdi? Onun gözleri için değil ha. Onu görevlendiriyor. O daha güçlü ya. Evet. Niçin havleyni kamileyn seneteyn demedi? Sene kavramı tüm Kur'an'da zorluk içindir. Sinin, sene, darlık. Am kavramı rahatlık içindir. Havleyn ise yani atmosferi değiştirmek için çocuk emzirmeye kadar demek halatı değişir. Havale olur, ihale olur. Niçin sene havleyn dedi anlaşılıyor mu?
Çocukluktan başka bir hayata geçer. Çünkü çocuk sabidir, bazen tıfıldır, bazen mürahiktir, bazen şebaptır, daha evvel cenindir. Sonra doğum yapılıyor. Havleyn dediği anda bak bir mesafe kat ediliyor. Hav tahavvele var içinde ha. Kur'an'ın her şeyinde hikmet ara ki doğrudur. Ve metti'uhunne alel musi'i kaderuhu ve alel muktiri kaderuhu. Fakir ile zenginin kaderine göre nafaka verir kadının. Meta'an bil ma'rufi hakkan alel muhsinin. Bakara iki yüz altmış altı diyor. Aynen yine örfe bağladı. Marufun iki manası var. Hem iyi davran hem örfü de değerlendir. Ne güzel bir Kur'an öyle değil. Kâle Teala veliyyül yetim hakkında. Men kâne fakiren felyekul bil ma'ruf. Örfe bağladı. Sen çok fakirsin ya, çocuğa bakıyorsun yetimdir. Malını yeme, haram. Ama çalışıyor, ona çalışıyor. Onun otunu biçiliyor, hayvanına bakıyor. Ona bakıcı adam kayyim. İki kuruş hakkını almasın mı? Vallahi almasın, kimse bakmaz. E alırsa nasıl alır? Örfe göre dedi. Bak meseleyi dolandırır, nereye getirir Kur'an dahi? Örfe. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü dedi ki li Hind bin Utbeh, Muaviye'nin anasına dedi, lemma se'eletu amma te'khuz mali zevciha, Ebu Süfyan haberdar olmadan ben malını bazen cebellezi yapıyorum dedi. Hind kime söyledi? Önce Hazreti Hamza'yı yedi, sonra döndü bu sefer soru soruyor. Ben dedi Ebu Süfyan çok cimri, şahih birisidir. Malını cebellezi yapıyorum bazen. Çocuklarıma bakmıyor, cimri. Allah Resulü Ebu Süfyan'ı çağırmadı. Hemen hüküm verdi. Buna kadı bakışı derler ha. Eğer müfti olsa, yani kadı olsaydı iki tarafı bu müftidir. Sırf fetva verdi. Dikkat edin. Huzi, Ebu Finde dedi. Huzi ma yekfiki bil ma'ruf dedi. Örfe göre bir şeyler al, Ebu Süfyan bilmese de. E, hocam a, anası Hind dedi, veled ki Muaviye'dir. Bunu müddaa aleyhi olan Ebu Süfyan'ı çağırmadı. İkisini çağırması lazım. Çok önemli bir şey ha. Allah Resulü burada fetvaen konuştu. Min haysul müfti, min haysul kadı olsa sözün haklı.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma mübarek bazen min haysul müfti, bazen min haysul kadı, bazen min haysu el imam siyasi, bazen min haysul nebi. Ben bilmiyorum. Bazen min haysul resul. Arada fark var ha. Ve mimma sebeka cemi'uhu tettadihu alakatu mekasid-i şeri'a bi usulil fıkıh. Bakın değerli kardeşim. Fıkhın arka planında usulü fıkıh var. Usulül fıkhın arka planında mekasid-ü şeria var. Alaka yok mu? Fehiye cüz'un hamun minhu. Usulül fıkhtan cüz'i ham, yani önemli. La budde minhu fi fehmil edilleti şer'iyye ve istinbatil ahkami minha. Sen bir ilim talebesi, Kur'an talebesi, mekasid-ü şeriayı bilmezsen fetva vermek la yecuz. İmam Ömer ne dedi? Dedi birinci devri cahiliyenin ruhunu bilmeyen fetva vermesin, vaaz vermesin, konuşmasın. Haramdır, haramdır, haram. Söylüyorum. İlahiyetçiler bizim medreselerin geneli onları bilmez. Devri cahiliyeyi nasıl bilirler Ebu Cehil'i? Komünist, ateist, mülhit, elinde bir zopa var. Kim Allah dese döver. Böyle tarif ederler. Habde Ebu Cehil'i araştırdık. Adam namazlı, niyazlı, hacı ve ilimde köklü. Arapçayı çok iyi bilir. Bizim hocalardan hepsinden daha iyi belagat ve edebiyatı bilir. Buna rağmen Allah Resulüne profesör demedi. Ebu Cehil, cahil de demedi ya. Ebu. Ebu demek cahilden daha berbat. Hazreti bizimkileri tanısaydı ne derdi? Bu inceliği mekasid-ü şeriaden bileceksin. Mekasid-ü şeriayı sırf böyle üç dört tane ahkam-ı fer'iyede uygulama. İtikadında, davanda, yaşantında, fıkhi vakada uygulayacaksın ki dava adamı manduç. Ya devri cahiliyenin mahiyetini, felsefesini, cevvini, fikrini, tasavvurunu iyi bilmeyenler ikinci devri cahiliye ki şimdidir vaaz vermesi, ders vermesi la yecuz. Ondan dolayı hakka batıl, batıla hak diyorlar, öyle değil. Hele gidin hocaların yanında iki gün ders yapın. Dördüncü gün başka tağutlara eleman olmasan hep daima teşvik ediyor.
Kema ennehu hamun fi fehmi ilelil ahkami vel bina aleyh. Bak, fehmi ahkamda önemli olduğu gibi illeti anlamanın mekasıdü şeriayı bilirsen Allah'ın ahkamları, Resulullah'ın beyan ettiği sözlerin illetini iyi anlarsın. Vallahi biz bu noktaları iyi bilmediğimizden dolayı illetleri de karıştırdık. Dedi, keleri öldürün. Çünkü dedi Hazreti İbrahim'e su dökmüş. Adam hemen onu illet tutmuş. Makasıdı bilmiyor ya. Halbahal burada illet su dökmek değildi. İllet orada zehirliliği sümumdi. Sım. Zehirli bir varlıktır. Eğer su dökmek ise dedesi yapmış. Adam sana itiraz eder. Hocam illet keleri öldürmek dedesinin dedesinin dedesi öldürdü. Yani su döktü Hazreti İbrahim'e. Şunun suçu ne? Bir de Kur'an'da beş kere aynı ayet tekrarlanır. Hangi ayet? وَلَا تَزِيرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Oğul babanın şeysinden, günahından sorulmaz. Beş kere geçer Kur'an'da. Bu keleri, torun kelerinin suçu ne? Ve hemen malcılar ilerler. Bizimkiler de sükut etmeye mecbur. Kendini de mücahit sanar. Öyle değil. Bak, mekasid-i şeriayı bilmemenin belası modernist bir mealcı da yetiştirir. Allemenallahu ve iyyakum. فَاِرْتَبَطَتِ الْمَقَاصِدُ بِمَوْضِعِ عِلْمِ الْاُصُولِ الْفِقْهِ مِنَ الْاَدِلَّةِ وَالْاَحْكَامِ الشَّرْعِيَّةِ. İki şeye bağlı ha. Ahkam-ı şer'iyye bir de usulül fıkhle sıkı fıkı bağlantı vardır. وَلَيْسَتِ الْعَلَاقَةُ قَاصِرَةً عَلَى مَا ذُكِرَتْ أو عَلَى مَا ذَكَرْتُ. Bu tek değil. Bel sete'ti evcuhu uhra fi irtibat beynel mekasidi vel usul fi senaya hazel bahsi. Arada söylerim dedi. Arada senaya. İnşaallahu Teala söylerim. Evet. Gelecekte bakın yine söylerim. Tekrarlıyorum, zihinde yerleşsin. Müsteşrik birisi, müsteşrikler okur. Bizim hocalar gibi nahu sarfla yetinmez. Adam dedi ki sizin fıkhınız Fer'i, Şafi, Hanfi, Maliki, Hanbeli. Bu fıkıhlar müdevven olarak zanni midir, kat'i midir? Dedi kurban vallahi bizim fıkıh zannidir.
Sizin dedi nereye dayanır fıkhınız? Dedi bizim fıkıh usul fıkha dayanıyor. Zanni midir, kat'i midir? Dedi cumhur ulemaya göre o da zannidir. E zan zana dayandı. Hani zan kat'iye dayanması lazımdı, bu Allah'ın dini kat'i olacak. İşte mekasidu şerianın temelin temeli, temelin sömeli, ana çeşme olduğunu Kur'an'la iç fıkı içli dişli, sünnetle içli dişli, kıyasla içli dişli, istihsanla içli dişli, hatta örfle içli dişli, tüm edille-i şer'iye ile hepsi nereye döner? Mekasidü şeriaya. Mekasidü şeriayı bilmeyen özellikle bu asırda tebliğ edebilir mi? Adam diyor, talak neden? Bak neden? Neden erkeğin elinde? İkisi de evi idare etmiyor mu kadın? Niye kadına hakaret? Niye İslam kadına zulmetti diye? Haşa. Niye kadın sade erkeğin, kadının dizgini erkeğin elinde? Sen kadına değer mi veriyor? Talakı niye ona vermedin? Talakın üç tanesi bari yarısını kadına ver. Ya da üçüncü şık talakı hakime ver. Bunlar birbirine zulmetmesin. Bir de sen dedin er-ricalu kavvamun alen nisa. Kur'an dedi erkekler mudirdir. Müdür. Ya neden erkek müdür olsun ki? Avrupa'nın medeniyetinde öyle değil diyor. Feministlerde böyle değil. Kadın neden iki kadın bir şahit sayılır da bir erkek bir sayılır? Hakeza irste de öyleymiş. Şehadet, şehadet noktasında, şahitlik noktasında da böyledir. Bunun gibi nice meseleleri. E şimdi sen bunun makasıdı şeriayı bilmezsen, bunun hikmetleri, illetleri, tahlilleri, vakıi, aklani, makbul, manduç. Sen Allah'ın dini savunabilir misin? Ateiste karşı, deiste karşı, komüniste karşı, demokrata karşı, laike karşı, liberala karşı, tüm izimler haricil İslam. Sen İslam'ı bilmiyorsun ki. Hadi gel dile getirin. Bir gün bir televizyon dinledim. Onu bazı kitaplarımda yazdım. Adam diyor ki spiker dinler, ha bu Türkiye'de oldu. Kanal Habertürk'te. Bil fil gördüm.
Kadın şöyle onlara bakıyor. Kadın layık bir kadın. İslam bilmez, bir şey bilmez. Üç dört tane prof oturmuş okumamış. İlimde köklü değil ki, mekasıdı şeriayı bilmiyor. Bu hastalık bizim medreselerde de var. Onun için bu ilimde kökleşmeye mecburuz. Mekasıdü şeria sen anladığın üç dört tane ahkam-ı fer'iye değil ha. İslam'ın ruhunu incelik esrar, o derin tahlilleri. O noktaya insene. Dedi niçin cariye dedi çok alınır? Dedi ki o proflar dedi. Dedi İslam dininde kadın dedi cariyeler hayvan gibidir. Aynı inek gibi satılır dedi. O Kanal Türk'teki Kanal Haber Türk mü nedir? Kadın dedi öyle olur mu, bu insan değil miydi? Dedi bari iki ayaklıdır. Şimdi dedi inek gibi mi satıyorsunuz bunları? Ve dedi bunu istediğini de alacaksınız öyle mi? İstediğini nikahla, istediğini şuraya, istediğini böyle, böyle nasıl hukuk böyle midir? Adam cariye hukukunu dahi anlatmayı beceremiyor. İstirkak olayının illetlerini dahi anlamıyor. Ben bunları niçin söylerim? Yarın aynı paket senin sofrana gelir. E sen de İslam'ı bilmiyor. Adam bana diyor ki işitçi, katil, vurucu, kırıcı. Ben dedi rak kadar kadınları sattım dedi, doğru. Ama dedi hocam peygamber de satıyordu. Ben dedi tecavüz ederken peygamber de tecavüz ediyor. Nauzubillah. Siz İslam'ı böyle bilirseniz kim, sen dahi o İslam'dan tiksiniyorsun, öyle değil. Bir de biraz empati yap. O sokaktaki satılan kadın senin ise. Bu inceliği bir düşünsene. O ana senin anansa. Sen o dine geliyor musun? Bir de o anaya ne yapan adam da İslam uygulandığını sanıyorsa. Sen bu adamı eve alıyor mu? Biz İslam'ı iyi bilmedik, bunu kabullenelim. Özellikle istirkak ve cariyede Osmanlılar okulda imtihanda kalmıştır. Daha evvel Selçuklular küçüktüler de Abbasiler okulda kaldılar. Daha evvel Emeviler bunu havayı nefsine çevirdiler. Bu İslam'ın suçu değil ha, bu bizim suçumuz. İslam'ı iyi bilmemenin belası, iyi bilenlerin de sesi çıkmamış. İstirkak olayının, cariyelerin fıkhı Belli bir zamana bağlıydı da iyi uygulanmadığından dolayı hevai nefs içine girmiş. Oradan buradan toplayıp da İslam hukukuna oradan müsteşriklere bir pay çıkartılmıştır. Onun da sanal alemde genelde İslam'a ilk saldırdığı anda vakaya bakarak Osmanlı'dan ta Selçuklu bilmem ne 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 ta Emevlere kadar hep cariyeler meselesi ön plana alınır. Mealcıların bazıları da kalktı dedi cariyelik hiç yok. Var. Böyle de kurtarma peşinde. Hiç yok deyip bundan kurtarmak istiyor. Şu andaki devletlerin uyguladığı, eskiden devlet, o da yanlış. Cariyelik hiç yok da yanlış. Cariyelik istirkakı da biz yapmadık. Bu konuda kitaplar yazılmalı. Meseleler tahlil edilmeli. İyi fıkhını öğrenmeli. Bunun tek bir ilmi var. Ne? Mekasıdü şeriayı iyi öğren. Allemenallahu iyyakum. İslam'ı bilmeyen örgütler, İslam'ı bilmeyen sathi, selfi ve selefiler, İslam'ı bilmeyen asrın sofileri. Onun için faturası bizim tarihe, İslam'ımıza yazılıyor. Bu İslam'a büyük bir hakarettir. Yarım mulla dinden eder cümlesi asrımızda motemot yaşanmakta. Tüm gücümüzle mekasıd-ı şeriaya girmeye hazır olun. İslam'ı doğru öğrenin. Ne mealcılar gibi sil, ne de şu anda selefiler gibi sathi, zahiri. Böyle sat. Dedi hulikal iblu minen nar, mine şeyatin. Hocam dedi nasıl şeytandan yaratılır? Lafa bak. Allah Resulü mecaz kullanıyor. Bu resmen hakiki anladı ha. Sen meseleyi anladın? La havle ve la kuvvete illa billah. Şeytandan nasıl deve oluyorsa. Kur'an'da diyor hulikal hulikal insanu min acelin. O zaman aceleyi getirin, insanı ondan yaratılsın. O nasıl yaratılır? Mecaz var, uslup var, istiare var, mürekkep var, temsiliye var, darbul meseller var. Allah bizi ehli ilim, Kur'an talebelerinden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.